İyi günler değerli yatırımcılar. Bugün sizlerle kırsal kalkınma desteklemelerinin 9. etabı olan 2015 yılı desteklemeleri hakkında bilgi vermek istiyorum. Kırsal kalkınma desteklemeleri 2005 yılından bugünümüze kadar her yıl artan bir oranla ve genişleyen bir kapsamla devam etmektedir. 2015 yılı için ise yeni desteklemeler açılmış bulunmaktadır. 26 Ekim 2014 tarihi itibariyle çağrıya çıkan kırsal kalkınma bu bağlamda sizlere soğuk hava deposu, çelik silo yapımı, hayvansal orijinli gübre işlenmesi, büyükbaş hayvan tesisleri, küçükbaş hayvan tesisleri, alternatif enerji üretim kaynakları ve tarımsal alanda yapılan ekonomik yatırımlarla ilgili bütün fabrikasyon üretimlerini desteklemektedir. Bu bağlamda Türkiye genelinde yatırımcılar ikiye bölünmüştür. Birincisi ipard programı kapsamında olan illerimiz, bunlar 42 ildir. Hayvan desteklemeleri kısmında yer almamaktadır. Ama bu 42 ilimizin haricinde kalan diğer illerimiz ise büyükbaş ve küçükbaş hayvan desteklemeleri programı kapsamında proje hazırlayıp 1 milyon ve 1,5 milyon TL üzerinden %50 hibe kazanabilirler, alabilirler. Kırsal kalkınmada desteklemelerinde bu yılki bizim önerilerimiz çelik silo yapımları, eleme, paketleme ve kurutma tesisleri yönünde olacaktır. Ülkemizde zaten halihazırda birçok program vasıtasıyla hayvancılığa ve besiciliğe çok farklı destekler verilmektedir. Kırsal kalkınma programındaki başlarında da söylediği gibi ekonomik alandaki yatırımların desteklenmesi, paketleme, eleme, kurutma üniteleri veyahut da ayrıştırma, çelik silo yatırımı üniteleri bu kapsamda hibe almaya hak kazanabilecek önemli yatırımlardır. Konya, Ankara ve diğer bölgelerimizde ipard programı bulunduğu için büyükbaş hayvan ve küçükbaş hayvan yatırımcılığı yok bulunmamaktadır. Ama biz bu bölgelerimizde çiftçilerimize eleme, paketleme ve kurutma, özellikle ve özellikle çelik silo yapımlarında bu program kapsamında faydalanmalarını tavsiye etmekteyiz. Çelik silo yapımlarında üst limit 1 milyon TL olup bu 1 milyon TL üzerinde 500 bin lira hibe verilmektedir. 1 milyon TL'ye yatırımcının istediği ölçülerde değerlendirecek olursak, isterseniz 6 adet birer tonluk, 4 adet 2500'er tonluk, isterseniz 3 adet 3'er bin tonluk gibi yatırımlar yapabilirsiniz. Aynı zamanda çelik silo tesislerinin içine ölçme, nem ölçme cihazları, protein ölçme cihazları, kantar, lift, idari bina gibi tesisin yararlanabileceği bütün imkanları da kullanabiliyorsunuz.
Bu bağlamda bu yatırımların süreli olduğunu önemli hatırlatırım. 26 Ekim'de açılan bu yatırımlar Aralık 24 ayına kadar proje bazında Tarım İl Müdürlüklerine teslim edilmesi gerekmektedir. Türkiye'de 81 ilde açılan bu yatırımların her ile göre farklılıkları bulunmaktadır. Detaylı bilgi için Tarım Bakanlığı'nın sayfasını ziyaret ederek Kırsal Kalkınmadaki Ekonomik Yatırımların Desteklenmesi Programı uygulama tebliğini detaylıca okuyabilirsiniz. Veyahut da Mevlana Danışmanlık, biz bu konularda sizlerle her zaman irtibata geçip bu konularla ilgili sizi bilgilendirmeye hazırız. Bizlerle irtibata geçip bölgenizdeki yatırımların kapsamı, bölgenizde yapabileceğiniz yatırımların nitelikleri hakkında veyahut da limitleri hakkında bilgi alabilirsiniz. Teşekkür ediyorum, iyi günler diliyorum.